Merhaba arkadaşlar, Burak Tutoglu Online Kafa Topu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Online kafa topuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Top gelmiş, şöyle bakalım. Başladık. Yeni bölüm. 22 taraftarım var. Yani aldım ayak kramponları. Hemen çıkalım. Yeneriz inşallah. Bunu yenerim gibi geliyor da. Taraftarlarımızda 2 tane gelmiş. Allah razı olsun. Özel güç kullandım. Şimdi bakalım. Hadi. At. Ulan bir gol olmadı. Gol oldu. Attı Belçikalı'ya Türkiye. Gel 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 gel. Bir tane vurdu. Bir kafa çıktı. Kendi kaleme atıyordum yemin ediyorum ya. Ay. Podolski'ye benziyor sanki adam biraz böyle var. Andırıyormuş gibime geldi bir an. Podolski de geldi Galatasaray'a. İnşallah iyi hayırlı olur bizim için de ya. Vallahi billahi. Geçen sene verdik gelmedi. Tabi o zaman oynuyordu ilk 11'de. Bu sene yedek kalınca hemen geldi. Vurdu tekrar gol oldu. 2-0. Bir daha 3-1 oldu. Sayılar biraz cenabet. 4-0, 4-1. Adamın da zaten bir tane seyircisi var. O da küçük bir kız. Bizim de iki tane bebek seyircimiz var orada bakayım. Evet. Bunlar hep ayakta duruyor. Hiç oturduklarını görmedim ben. Aa, direkt tıkladı. Ben bakıyorum taraftarlara hep ayaktalar. 5-1 oldu. Hadi şunu da atak. Hadi. Hadi Q11. Ye. Tüh lan olsun. 5-1 kazandık maçı. Kaç para oldu? 815 lira bir taraftarım arttı. 93 puanım oldu. Arkadaşlar birinci PlayStation 4 veriyorlarmış. Tabi bizim birinci olmamızın imkanı bile yok. Hep de yabancılar geliyor ha. Hiç Türkiye'de daha rastlamadım. Oh, taraftar iyi. 4 tane geldi. Taraftarlarımız da iyi ya. 4 tane gelmiş. Allah razı olsun hepsinden. İşlerini bırakıp bize geliyorlar ya. Bak şuradakinin karısı doğuruyor kesin. Öyle bir surat ifadesi var. Ya ben oruçum, çok gol yemek istemiyorum. Niyetimi bozacaklar. O yüzden bizim yemememiz lazım.
Yediğimiz anda gider oruç 61 gün. Hop. Bir daha kafa. Adamla şu an paslaşıyoruz ve gol oldu. Herhalde bu yeni başlamış. Daha bir taraftarı falan var. Çünkü oynayışından da böyle. Ara sıra böyle geliyor. 240 tane seyircisi falan. Zaten oyuna girerken korkuyor. Zaten korkumun da bir sonucu geliyor. Zaten adam 7-8 tane atıyor. Ben 12-3 tane zor atıyorum. Şöyle bir kafala attı. Vallahi gitti oruç. Vallahi gitti oruç. Yani amaç yememekti ama olsun, ne yapalım, kaderde yemek varmış. Online kafa topu her cuma günleri videosu gelecek. Her cuma günleri çekeceğim videosunu.
Dükkana gidip geliyorum.
Her cuma bizlerle artık kafa topu. Mübarek günde kafa topu çekiyoruz. Kendisine bak. Ya ben normalde daha fazla atıyorum ama şu an hani bilmiyorum neden böyle oluyor. Ben 12 tane atmışlığım var, bir tane adam. Tam atıyordu vallahi, üstünden atladık. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Hava çok sıcak. Malum oruç da var. Haftaya görüşmek üzere inşallah. İyi günler ve iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.